Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Bey. Arkadaşlar, bugünkü videomda oynuyoruz. Biliyorsunuz ki değişiklikler yapacağım demiştim ki ve bu değişikliklerin arasında Clash artık ne kalmıştı? Çeşit çeşit oyunumuzun yüklenmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Onun öncesinde bir açıklama yapmak istiyorum ki arkadaşlar, benim bu oyunda adım Berra ile Oyun. Bana buradan da ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımdaki adımın aynısı Berra ile Oyun. Arkadaşlar, yakında oyunda yüksek bir rekor kurar, rekorum olursa bir klan kurmayı planlıyorum. Klanıma da katılmayı unutmayın diyorum ve hemen oyunumuzu açmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuz hemen hızlı bir şekilde açıldı. Ben dev gönderdim. Karşı takım da hemen bana hızlı bir şekilde dev gönderdi. Gerçekten onlar çok acık. Hemen oyun başlar başlamaz atışlarını yaptılar. Ya gerçekten arkadaşlar, ben oyunu yani daha önceden açtım ama yani devi falan göndermişler. Ne yapmışlar ya? Hiç anlamadım. Mızraklı goblin gönderiyorum. Arkadaşlar, gerçekten ne olduğunu hiç bilmiyorum. Öbür elde de böyle bir şey yaşanmıştı. Oyunda hiçbir şey yapmıyorsun. Oyun açılıyor. Hiç karakter falan kullanmıyorsun. Bir bakıyorsun karşına dev çıkmış. Böyle bir şeydi. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Özür dilerim bu durum için. Tekrardan oynayalım. Bakalım bu sefer böyle bir sorunla karşılaşacak mıyız? Evet arkadaşlar, şimdi Goblin Stadyumunda birinci arenada oyunumuzu oynamaya başlıyoruz. Böyle bir sorunla karşılaşmadık bu sefer. Ben yine oyuncularımı attım ortaya. Şu an yani hala karşı takım bir oyuncu, bir rakip, bir şey göndermediler. Gerçekten çok şaşkınım bu durum için. Dev gönderiyorlar ama yani benim atak yaptığım yerden niye göndermiyorsun ki? Ben böyle olan durumlar arkadaşlar gerçekten çok ama çok sinirlenirim, çok kızarım. O yüzden yani çok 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 bu arada yani sinir olurum. O yüzden hiç sevmem. Şimdi devim gitti. Ama tekrardan bir dev göndereceğim ve yarışma başlasın diyorum. Evet, bu şekilde dev gönderdim arkadaşlar. Ejder geliyor. Ejder biliyorsunuz ki uçan bir savaşçımız olduğu için minyonları göndereceğim. Göndereceğim ama gönderdim. Ejder gerçekten çok güçlü yani. Şimdi fark ettim bunu da. Evet arkadaşlar, ilkini biz aldık. İlkini biz kazandık. Şimdi karşı takıma bir silahşör gönderdim. Ay. Tam karşı takıma, karşı tarafa bakınca insan öbür taraftan olduğunu göremiyor. Meğer oyuncularım açılmış, onu fark etmedim.
Ya dev gönderiyorlar. Olamaz. Ya ben buradan savaş açarken sen niye öbür tarafa oyuncu gönderirsin ki, değil mi? Ben çok sinir oluyorum gerçekten arkadaşlar. Ya arkadaşlar sanırım bu kulemiz gitti. Evet. Okçuları gönderdim arkadaşlar. Okçuların da çok ama çok etkisi olacaktır. Gerçekten. Minyonları gönderiyorum. Minyonlar da bence çok etkili. Şimdi hadi be dev çıksın. Çok sevinirim. Şöyle bol şans. Aha. Evet, bol şans adlı bir emoji gönderdim. Sanırım bu oyun. <laughs> Haha, böyle bir işaret gönderdim. Onun sinir olması için şu an ikimiz de eşit bir durumda olsak da onun böyle bir sinir kapması için o yüzden böyle bir şey yaptım. Ah. Güçlü bir oyuncu gönderdiler gerçekten. Ya inşallah ek bir süre gönderirler, verirler bize. 60 saniyede ne yapacak bu Berra Ay Bey? Hadi ya, he, bitti. Tamamdır. Evet, şöyle alev topumuzu da gönderiyoruz. Zoom zoom zoom. Harika. Düşman kalesini yıktık. Ha, şöyle bir emoji tekrardan bir atış yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu elde biz kazandık. Gerçekten iki tane dev göndermiştim. Bu iki dev bize çok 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 etkisi oldu. Gerçekten şöyle bir tekrardan. <laughs> Bravo, iyi oyundu. Vay be, eyvah, teşekkürler diyelim. Onda nazik bir şey olsun. Daha demin orada çıldırıyorum emojisi attı. <laughs> Şimdi bu elimizi de biz kazandık. Şimdi tekrar oynayalım bakalım neler olacak. Bu arada arkadaşlar istiyorum ki bu son elimiz. Maalesef. Evet arkadaşlar, Goblin Stadyumu birinci arenada şu an savaşımızı yapmaya başladık. Şimdi arkadaşlar ben okçular ve deve gerçekten çok ama çok güvenirim. Ben öncelikle dev olarak, yani ben oyuncu olarak deve çok güvenirim. Yani buna da bir yalan yok. Deveyi çok severim, kullanırım. Minyonların da ben çok bana etkisi olduğunu düşünüyorum gerçekten. Evet, bu ilk kuleyi yenebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü onlar bize karşı bir oyuncu göndermiyorlar maalesef. 2 dakikamız. Gerçekten bunu kazanacağız gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten yani bu tarz oyuncularla hiç oyuncu göndermeden nasıl kazanacaklar hiç bilmiyorum. Tekrardan bir dev gönderiyorum.
Devi hakkını helal etsin de. Minyonlar gönderdim arkadaşlar. Onların bize göndermiş olduğu savaşçılar, biliyorsunuz ki uçan savaşçılar derken. Evet. Şövalyemizi gönderiyorum. Evet. Gerçekten bu savaşçılar çok iyiymiş. Yani çoğu oyuncum. Evet. Kazanamadı. Şimdi onların ben de bir silahşör göndereyim. Hadi. Ya hadi sıradaki oyuncu olarak dev gelsin. Hadi be. Hadi alev topu hızlan hızlan. Oh. Tamamdır. Oh. Şimdi karşı takıma ne göndereceğiz? Bir dev göndereceğiz biz de. Evet, dev gönderdik ve bol şans diyorum. Bol şans. Aha. Mızraklı goblinleri gönderdim. Arkadaşlar sanırım. Evet. 60 saniye kalmış. 2 kat iksir diyor sanırım. O yüzden bize ek bir süre verecektir. İnşallah diyorum. Alev topunu gönderiyorum arkadaşlar. Ben alev topunu gerçekten çok seviyorum. Şimdi tekrardan bir dev oyuncusu gönderiyorum. Minyonlar, minyonlar, dünyanın milyonu. 100 milyon. Ona sesleniyorum işte ona. <laughs> Evet, şimdi dev göndereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki süremiz azaldığı için oyuncularımız hızlı hızlı süreleri eksiltim yapılıyor. Evet, alev topu şimdi bitmez. Olamaz, olamaz. Bize ekstra süre verdiler arkadaşlar bu arada. Bunu da söylemek istiyorum. Bir dakikalık süre verdiler. Çok mutluyum gerçekten. Evet. Evet. Ben arkadaşlar silahşörlere çok güveniyorum nedense bu son zamanda. Silahşörlerin benim için çok etkisi olduklarını düşünüyorum. Ay, oyuncularım açılmış görmemişim arkadaşlar. Bu arada o yüzden kusura bakmayın lütfen.
Evet arkadaşlar, bu elimizde böyle güzel bir şekilde biz kazandık arkadaşlar. Harika. Aha. Harika. Evet arkadaşlar, bu elimizde, bu güzel elimizi de biz kazandık arkadaşlar. Böyle güzel bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizi seviyorum.